Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün lahana yapraklarını kırmadan e, nasıl e, haşlayabiliriz en kolay şekilde onu sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle böyle zaten buraları bir işimize yaramıyor. Şimdi bakın, onu aldığımız zaman yapraklarımız bakın. Bir de şöyle bir püf noktası var. Lahana sarmalık alacağınız zaman şurasına şöyle dokunun, yumuşak olsun. Çok aşırı şey değil ama böyle yumuşak olsun. Eğer turşuluk da alacaksanız gene sert olacak. Böyle burayı kestiğimiz zaman şöyle bak, sıralı zaten yapraklar tek tek çıkıyor. Bak, hem yumuşak olduğu için şöyle kenara alacağım. Ben hatta şu sert kısımlarını da alıyorum. Boşuna haşlayıp yer kaplamasın. Şu şekilde yapraklarımı tencereme alacağım. Şu şekilde de alabilirsiniz. Hiçbir yaprağını ziyan etmeyin. Şu üst yaprakları da hepsi ayrı ayrı faydalı bir sebze. Ee, eğer hiç ziyan etmek istemiyorum diyorsanız şu kısımlarını e, çorba yapabilirsiniz. Bununla ilgili bir çorba tarifim de var. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok da güzel oluyor ve çok da hani diyet yapanlar falan için çok iyi bir çorba. Bakın bu kısımlar sert. Zaten saramıyoruz. Bize sadece sarabileceğimiz yapraklarımız kaldı. Bakın bayağı da bu sefer azalıyor. Bunu böyle suyun içine atacağım. Şöyle sırayla aldığınız zaman arkadaşlar bakın teker teker açılıyor. Hiç yırtık olmadan. Bakın gördüğünüz gibi her yaprağımız aynı. Ben bunu üç gün önce almıştım. Bazı çok dış dolaba girmediği için hafif böyle bir kararmalar oluyor. Çok dışarıda bekletmemek lazım. En iç kısımlarına kadar bile bakın gidiyor. Ee, lahanamızın çok sert olmamasının da Faydası var tabi böyle açılmasına. Artık böyle bu şekilde açmama gerek yok arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi ben tencereme koyacağım. Bu geri kalan kısmı da buradan böyle tek tek alıp onu da sizinle paylaşacağım. Suyumu koydum. Suyum kaynıyor. Arkadaşlar aynı zamanda ufak lahana aldığınız zaman da bu şekilde yapabilirsiniz. Hiç uğraşmak istemiyorum diyorsanız. İlk önce ben bu tarafını koyacağım. Yaprak tarafını şöyle bir iki üç dakika böyle bir tutacağım. Şu anda su çok aşırı fokur fokur kaynamıyor. Şöyle birazcık suyu biraz fazla geldi. Tutacağım ve daha sonra çevireceğim. İçine iyice suyunu alsın. Ufak lahana aldığınızda da aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Hiç yaprakları o zaman hiç kırılmıyor. Daha da büyük tencereniz varsa işiniz daha da kolay olur. Şimdi bakın çevireceğim bunu. Şöyle sıcak olduğu için tahta bir kaşık olduğunda daha iyi oluyor. Hem daha sağlıklı, şey sağlam, hem de yapraklarınız yırtılmaz. Bak şimdi şöyle çevirdim. Bir tarafa da bir kaba su, suyumu aldım şöyle. Bunlar olmaya başladı. Şu, bunları tek tek böyle alacağım. Kaynıyor şu anda. Sıcak tabii ki. Evet. Bakın geliyor. Biraz dar geldi tencerem. Şöyle alıp çok aşırı kaynatmayın. Bu sefer de çok yumuşar, saramazsınız. Çok çabuk dağılır. İçi pişmeden dışı pişmiş olur. Bu sefer de güzel olmaz. Bakın. Ben ufak lahana aldığım zaman bu şekil yapıyorum. Aynı şekilde bakın hiç yırtılma falan yok. Alıp alıp soğuk suyum için bir bu tarafı çeviriyorum. Biraz olsun. Bir öbür tarafı çeviriyorum. Böyle böyle daha kolay oluyor. İç tarafı su alınca bakın daha kolay. Bu taraftan daha kolay alıp alıp yapabilirsiniz. Bir o tarafa bir o tarafa çevire çevire bütün yaprakları sapasağlam alabilirsiniz. En dibine kadar bakın, en küçük yaprağına kadar şöyle bakın açıldı çiçek gibi. Artık bunun işi tamam. Diğer yapraklarını da haşlayacağım. Hepsini tek tek e, yapamıyorum. Çünkü çok bu sefer video uzuyor. İnsan sıkılabiliyor izleyenler için.
İlk koyduğum için hani o çok büyük olduğu için bir iki dakika demiştim arkadaşlar. Bunu sadece böyle içerisine atıp şöyle çok hani yeni yapan arkadaşlarımız olabilir. Kaynatmayın. Şöyle bastırın. Yumuşadığını anladığınız an şöyle iki tarafında, yani korkutmak dediğimiz şöyle yumuşadığı an alıp suyunuzdan alabilirsiniz. Sadece sarabilecek kıvama gelmesi lazım. Sakın kaynatmayın. Evet arkadaşlar, lahanamız tamam, süzdük, yıkadık. Bakın tek tek keşke gösterebilme fırsatım olsa ama video çok uzuyor dediğim gibi. Şahane oldu. Bunun hepsini tabii ki sarmayacağım. Yarısını sarın, iyice kalanı iyice süzdürüp dondurucuya koyabilirsiniz. Daha sonra da kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Tadı da aynı. Dediğim gibi çorba yapabilirsiniz. Farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Bunlar da küçük yaprakları. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.